Örgümüze devam ediyoruz bakın şu şekilde. Yaka oyuntusunu açtık. Tabii bu yukarıya doğru taşımamız gerekiyor. Hemen şu şekilde bakın. Birinci modelim bitti. Burada. Bu taraftaki yakadan sonra gelen ajur bölümünü ta yukarıya kadar taşımak istiyorum. İsterseniz bunu ta omuzun üstüne kadar taşıyabilirsiniz. Ya da bir miktar taşıdıktan sonra bu sağa doğru yanaşacağız ya. Şuradaki yapmış olduğumuz gibi aynı alanda 3 tane düz ilmekten sonra 4. ilmeği kesip ajur işlemini buraya taşıdıktan sonra bırakabilirsiniz. O tercih sizin. Önemli olan burada yapmanız gereken her zaman için ajuru yaptıktan sonra son 2 ilmeği birlikte keseceksiniz ki 5 ilmeğiniz muhafaza olsun. Şuradan tekrardan göstermek istiyorum bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. Bu arada ilmeklerimi sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta 5'i örmeyeceğim şu anda. 5. ilmeği ikisini birlikte alacağım. Örgümün gelişine göre ajur artışım var. Buradaki ilmeği 1 kabul ediyorum. 2, 3, 4. Bakın 5. ilmeği oluşturabilmek için her zaman için son 2 ilmeği birlikte öreceğim. Burada arttırdığımı burada azaltmış oluyorum ki böylece şu V'liği yakalamış oluyorum. Yakası askısı kalın olsun isteyen arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeği muhafaza ederek bu şekilde bırakabilirler. Şimdi tekrardan örgümüzün arkasına geçelim. Ben şuradaki aynı şekilde şuradaki alana gelecek şekilde örgümü taşıyacağım. Bakın zaten ajurum şurada. 1, 2, 3, 4. ilmeği de kestiğim zaman, yani şimdiki örgünün arkasını ördükten sonra ön yüze geçeceğim ya. Orada kestikten hemen sonra şöyle onu da göstereyim ki sizlere soru işareti kalmasın kafanızda. Kaç tane ilmekle devam edeceğimi göstereyim. İşlemlerin hepsi ön yüzde yapılıyor biliyorsunuz. Onu lütfen atlamayın. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. Birinci ilmeğim, örmeden aldığım ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim. Bakın bu yan taraf, kol tarafımın ilmekleriydi. Modelin şuradan gelişine göre burada dördüncü ilmeğime hemen ikisini birlikte kesiyorum. Artık model kısmı aslında bitmiş oluyor. Bakın ajurumu attım. Şu dördüncü ilmekle beraber model bitti. Ajur ilmeğim buradaki ilmeğe dahil. Şurada ikisini birlikte kesiyorum.
2, 3, 4, 5. Bundan sonra bütün ilmeklerinizi dilerseniz haroşa olarak örebilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa gelecek kadar. Ya da bir seçenek. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeği ben muhafaza edeceğim. Tekrar ön yüze geçiyorum. Burada şuradaki modelim var ya, bunu bir miktar daha yukarıya taşımak istiyorum. Ama sadece yakada gözüksün istediğimden dolayı orada şu işlemi yapacağım. İlmeklerimi öreceğim. Bakın 2, 3 ve 4. Sol şişimde 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim kaldı. Şimdi bu ajuru atıyorum. Model yapabilmek için sadece buna 1 diyorum. 2, 3, 4, 4, 5. Bunu sadece bakın model yapmak için çalıştırıyorum. Şuradaki görüntüyü elde edebileyim diye. Yakanın çevresini şu şekil geçmek istediğimden dolayı.